Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün günlerden çarşamba ve tatilimin 17. günü. Size Kalkan'ın en meşhur koyundan sesleniyorum arkadaşlar. Fırnaz Koyu. Fırnaz Koyu'na buradan yani zor bir iniş var arkadaşlar ama genelde buraya insanlar özel yatlarıyla geliyor arkadaşlar. Yani deniz yoluyla ulaşım var arkadaşlar, öyle diyebilirim. Şu tam karşısı arkadaşlar Kalkan. Şöyle yaklaştırıyorum. Daha rahat görmeniz için. Fırnaz Koyu'nun şurada bir plajı var. Küçük bir plajı var. Yaya olarak zorlu bir iniş var arkadaşlar ama hani isteyen inebilir. Ama dediğim gibi genelde özel yatlarla arkadaşlar buraya gelinebiliyor. O yüzden fazla insanın gelemediği bir yer olduğu için tertemiz arkadaşlar, farkındaysanız. Denizin rengi de muhteşem zaten ama koy da bir o kadar temiz.
I'm typical, messing around with it, mix it up, go with it, fuck with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like, but you don't
Şöyle biraz yaklaştıralım bakalım kameramızın görüntüsünü.
When I dance on your floor, 'cause I know what you don't. It is me you adore. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken up. How sad. Oh boy, got so hot I forgot
Arkadaşlar yolumuza devam edelim.
thought of before. Sure ain't easy.
Arkadaşlar Pınarönü Beach'e geldik. Arabamızı buraya park ettik ve aşağıya doğru plaja iniyoruz. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar araba inmez, yolu çok kötü. Yine tabana kuvvet. Bir 6 ay önce buraya gelmiştim arkadaşlar, çok güzeldi. Ve balık tutan arkadaşlar vardı. Çok fazla balık çıkıyormuş arkadaşlar burada.
Şuradan gittiğinizde bakın arkadaşlar masalar var. Çok güzel piknik alanı diyebiliriz. Şurada yukarıdan tepeden manzarayı bir göstereyim arkadaşlar. Bakın şu masa çok güzel ve karşısındaki manzara. Yine bir uçurum kenarındayım arkadaşlar. Ama şu manzarayı buradan göstermek istiyorum. Şuradan böyle biraz daha yaklaşayım. Kalkan muhteşem gözüküyor. Deniz muhteşem gözüküyor arkadaşlar. Ve biz şu tarafa aşağıya doğru ineceğiz. Şu tarafa da gidelim. Bakalım neler var. Bir su akıyor. Deresi var. Küçücük bir dere. Ay çok güzel piknik alanı burası da. Ay bir şey var yukarıda. Sesler geldi. Daha önce o plaj tarafına indim ama bu tarafına gelmemiştim. Ama buradan yol böyle devam ediyor. Bakalım ne varmış bu yolun sonunda. Bir yukarıda ama orası değil de şuradan. Şuradan bir bakalım değil mi? Sadece o plaja bağlı kalmayalım. Buraları da görelim. Ay düşeceğim yine ya. Bir araba gördüm. Arabada kimse yok gibi gözüküyor ama. Buradan arkadaşlar hiçbir yere ulaşamıyoruz. Sadece burası piknik alanı. Bakın piknik yapmışlar arkadaşlar burada insanlar. Şu taraftan da bakalım. Şurada bir çukur var. Oo, bu ne ya? Bayağı bir derin çukur. Sanki bir hayvan yuvası gibi bir şey arkadaşlar. Hadi geri dönelim.
Çok güzel. Devam edelim. Plaja doğru gidelim artık. Burada bir şey yok. Araba olmasa oradan devam edeceğim de adam orada yatıyor mu ne yapıyor anlamadım. Buradan uzaklaşalım. Hadi kaçalım. Hadi arkadaşlar kaçalım. Arkadaşlar o yol ayrımından çıktım. Bu tarafa doğru aşağıya doğru devam ediyorum. Şurada aşağıda bir restoran vardı. Çok güzeldi ama o geldiğim gün de kapalıydı. Manzarası falan o kadar güzeldi ki. İşte maalesef koronadan dolayı her yer kapalı arkadaşlar. Bakın burada araba geçmesi imkansız. Ay yine kapalı arkadaşlar. Yani yazık günah ya. Vallahi. Çok keyifli bir yermiş aslında ama arkadaşlar işte o zaman da kapalıydı. Düşünün bir 6 ay, 5-6 ay önce. Şimdi de kapalı. Bu insanlar ne yiyor, ne içiyor? Yazık günah ya. Bakın. Ay ne güzel ocağı varmış burada. Kim bilir burada abla ne gözlemeler yaptı, sattı. Değil mi? Yok yani bomboş, yazık günah. Şuraya çıkayım. Şurası çok güzel. Hem gölge esiyor ama bayağı bir sıcak arkadaşlar.
Catch me and be in it, see what I see in it. I'm typical, messing around with it, mix it up, go with it, fuck with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like, but you don't fall, you lose control. Bittersweet melody when I dance on your floor, 'cause I know what you don't. It is me you adore. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad. Oh boy, got so hot I forgot what I should have thought of before. Sure ain't easy for you to let go of the rules, 'cause there's so much.
Hadi aşağıya inelim. Kano falan her şey var. Camları da kırılmış. Asma yaprağının da güzelliği. Arkadaşlar sahile şuradan iniliyor ama o gün de geldiğimde şuradan geçememiştim. Çok fazla insan vardı. Balık tutan insanlar o taraftan geliyordu arkadaşlar. Biliyorsunuz koronadan dolayı da o tarafa geçmek istemedim. Şöyle o tarafa da bir bakalım.
O zaman burası çok kalabalıktı. Bu arada arkadaşlar bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bir komşumdan bahsetmek istiyorum. Kendisi o kadar dikkatli ki kendisini kardeşim gibi de seviyorum. Hepinizin tanıdığı bir komşumuz aslında. Fenni bilişimci. Yaka Park videomu hatırlarsınız. Yaka Park Fethiye Seydi Kemer. O paylaşımda öyle bir şey yakalamış ki arkadaşlar. Ben orada olmama rağmen o olayı görmedim. İyi ki de görmemişim gerçi. O olayı görsem ben o adamı ne yapardım bilmiyorum. Videomun sanırım 6. dakikasındaydı. Bir kız çocuğu aşağıdan geldi. Onu ben o gün gördüm. Hatta şey dedim. Aa, bu kız çocuğu ne kadar güzel bir kız çocuğu. Aynı böyle Türkmenlere falan benziyor. Adam orada kıza bir tokat atıyor arkadaşlar. Ben onu nasıl görmedim bilmiyorum. Fenli bilişimci arkadaşı, hatta şöyle söyleyeyim. Kazı gösteriyordum ben size arkadaşlar. Kazı gösterirken, bu arada şuradan insem mi ki? Şöyle bir bakayım ne var oraya. Kazı gösterirken arkadaşlar o an ben fark etmemişim. Canım kardeşime buradan teşekkür ediyorum. Yani ben aslında şimdi atlayıp oraya bile gitmek istiyorum. O adama haddini sormak istiyorum. Sen ne diye kıza vuruyorsun? Genç bir kız yani, belki 15-16 yaşında. Kız ne yaparsa yapsın. Ay Allah'ım, ot battı. Arkadaşlar kız çocuğu veya erkek çocuğu hiç fark etmez. Ne yaparsa yapsın o tokatı hiçbir şekilde hak etmemiştir. Hiçbir insan ya da hayvan canlı hak etmez arkadaşlar. O yüzden fenli bilişimci arkadaşımı dikkatinden dolayı tebrik ediyorum. Kendisini gerçekten çok seviyorum. Kardeşim gibi seviyorum arkadaşlar. Aa, çok güzel bir yere geldik. Ay kayıyordum. Kimsecikler de yok. Kendisini takdir ettim arkadaşlar dikkatinden dolayı. Ay bu taşlar çok kötü. Ay düşüyordum. Ay çok güzel bir yere geldik. Ay ben şu an çok mutluyum. Çok güzel. Of of of, burada denize girilmez mi arkadaşlar? Şurada denize gireceksiniz ve kimsecikler de yok. Kimse sizi rahatsız etmiyor. Düşünün.
Şu tarafa bir çıkayım. Ay ama nasıl sıcak arkadaşlar. O kadar da sıcak ki. Şu tarafta yani neden bu tarafa geçip balık tuttuklarını şimdi anladım. Ay. Of. Manzara çok güzel. Şu kaya parçası. Belki de şu kayanın üzerine çıkıp balık avlıyorlar arkadaşlar. Çünkü o taraf bayağı bir derin. Yani burada felaket bir güzel balık çıkar. Hadi ben buradan çıktım da nasıl atlayacağım bakın. Çıktığım yere bakın ne kadar yüksek ve buradan dikkatli inmem lazım. Ay ayağımı burksam bir şey olsa kimselere haber veremem. Ay deniz çok güzel. Ay düşüyordum. Arkadaşlar ben böyle düşüyorum düşüyorum deyince korkmayın lütfen, ben alışkınım. Düşerim kalkarım. Tekrar şuradan mı gelmiştim ben? Çıkalım gidelim hadi öteki tarafa. Diğer plaj kısmına gidelim. Ay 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 bu taşlar hiç sağlam değil, hepsi oynuyor. Ay ay ay. Anne kızma bana. Anne kızma. Annem bana çok kızıyor ya. Hele bir gün bana küsmüş. O İslin'de de kayboldum ya. Diyor ne işin var senin orada? Otların arasında. Bana bir kızıyor ki anlatamam. Ondan sonra bir günde aradım. Saat 2 gibiydi. Ondan sonra uyuyor dedi yeğenim. Ah, dedim hayır dedim, bu saatte niye uyuyor? Gece hiç uyumamış arkadaşlar. Neden uyumamış? Size hemen onu söyleyeyim. Meğerse hani ben size anlattım ya mide olayımı. Onu kafasına takmış, üzül, üzül. Ah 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 vah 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 diye diye. Annem o gece uyumamış. Sonra gündüz işte biraz uyumuş kadıncağız da. Yeğenim falan ellememişler. Uyusun demişler. Oh şurada bir soluklanalım. Çıktığım rampa da rampaymış ha. Şurada bir soluklanayım. Ha. Oh. Ondan sonra tabii o da hatırladı eski o midemin o kötü olduğu zamanlar arkadaşlar. Bir hafta yanımda kalmıştı. Düşünün o midem öyle olduğunda o kadar kötüydüm ki. Hiç yemek yiyemiyorsunuz, zayıfladım falan. Neyse biraz soluklanayım, öyle bir açayım kamerayı. Arkadaşlar nabzımı düşürdüm. <laughs> Yoluma devam ediyorum. Nabzımı düşürmesi de 1 dakika falan sürdü arkadaşlar. Hani sıcak, bir de çok fazla sıcak var. Hani esiyor böyle, rüzgar falan var ama hiç de öyle gözüktüğü gibi değil. Beynime güneş geçti. Tekrar bu yolu geri dönelim. Aşağıya doğru artık gitmek istediğim plaja doğru gideyim arkadaşlar. Ay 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 çok güzel burası.
Arkadaşlar geri döndüm. Şuradan mı ineyim? Burası çok düz. Şuradan mı ineyim onu düşünüyorum ama o taraftan da iniş yok. Sanki iniş yokmuş gibi. Şuradan insem bakayım. Şuradan daha iyi sanki. İnelim şuradan gidelim aşağıya. Şöyle bir merdiven basamakları var arkadaşlar ama şuradan bir bakalım. Ay çok güzel. Kalkan da ne kadar güzel gözüküyor. Hemen yaklaştırayım kalkanı da. Bizim kaldığımız yer şurada üstte ama buradan gözüküyor bu cephesinden. Bulamadım. Aşağıya doğru inelim arkadaşlar. Hep diyorum şuraya inelim, şuraya gidelim, şöyle yapalım. Ama bir türlü o yere hemen gidemiyoruz. Bakın şurayı görüyorum. Oraya hadi atlayalım gidelim. Ay! Ay bu seferki var ya. Kayıyordum, kayıyordum. Uçuyordum, aşağıya uçuyordum. Ay! Aa, burada iskele falan vardı. O zaman iskeleyi kaldırmışlar ya. Ya da yıkıldı rüzgardan. Bakın şu tarafta çok güzel iskele vardı. Eski galerimde eski videolarımda varsa orayı editleyeyim, paylaşayım. Çok güzel bir iskelesi vardı. Burada da balık tutan arkadaşlar vardı. Hay Allah. Ben dedim o iskeleye çıkarız falan. Balıkları görürüz demiştim ama. Ay! İskele yok olmuş. Sanırım rüzgar, fırtına. Çünkü burada da bir yağmur yağdı mı arkadaşlar? Felaket bir yağmur, rüzgar oluyor. Yani öyle böyle değil. Yıkılması normaldir zaten bak. Ama hiç o parçalar da gözükmüyor ki. Şuradan bayağı bildiğiniz bir iskele vardı. Neyse biz de bu kayaları aşalım, geçelim o tarafa. Bakalım. Ay, buradan nasıl atlayacağım? Ay, düz değil ki hiçbir tanesi. Tüh, iskele gitmiş. Çok güzel iskeleydi ya. Neyse burada çok rüzgar var. Sesi bozacak mı bilmiyorum. Balık da göremeyeceğiz. Şu karşıya belki yürürüm arkadaşlar.
Geriye dönelim. Bak, yürüdüğüm taşlara, kayalara bak. Sağlam basayım da. Heh. Ay! Çok kötü sallandı. Benim bu aylarıma falan siz bakmayın arkadaşlar. Korkmayın, hiçbir şey olmaz. Sadece o anki tepkim. Arkadaşlar yolda yürürken bakın topuk taşı buldum. Bayağı da büyük. Alıp götürsem <laughs> parçalara ayırıp satsam mı ki arkadaşlar? <laughs> Topuk taşı diye. <laughs> İhtiyacı yok, ihtiyacı olanlara göndereyim mi? Değil mi arkadaşlar? İhtiyacı olan varsa göndereyim. Çünkü kullanan çok arkadaşım var biliyorum. Ben hiç kullanmadım ama. Bakın bayağı da güzel ha. Ama çok büyük. Oo, yerinden çıkmıyor bile. Felaket. Ağır. Ama çok güzel bir taş. Hadi yolumuza devam edelim. Hadi merdivenleri çıkalım. Arkadaşlar merdivenleri koşalım, koşalım. Hadi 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 koş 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 koş. Merdivenleri koştuk. Buraya da koşamaz mıyız arkadaşlar? Hadi koşalım, buraya da koşalım, tırmanalım. Buraya da bitirelim hadi. Ay kaymasak daha iyi ama. Şuradan hadi çıktık çıktık. Şuradan da çıktık mı bu iş biter arkadaşlar. Orada bir tane papatya var tek. Onu ezmemeye çalıştım. Tek bir tane papatya çıkmış orada. Ve yukarı geldik. Bir kertenkele gördüm ama. Ah kaçtı. Çok da büyük bir kertenkeleydi. Arkadaşlar şu aşağı kısımdan yukarıya arabayı park ettiğimiz yere doğru yukarı çıktım arkadaşlar. Sağ tarafında olan bir patika yol var arkadaşlar. Bu patika yol 10 kilometre boyunca gittiğinizde Patara'ya ulaşıyor. Patara'ya ulaşıyorsunuz. Ben birazcık size bu yolu göstermek istedim. Yani bu yolda Likya yolu turistlerin yaya olarak kullandığı tarihi yol arkadaşlar. Tabii biz 10 kilometre imkanı yok, gidemeyiz. Adam ne güzel yer yapmış kendine. Ben sadece azıcık göstermek istedim.
Bu şekilde yol devam ediyor arkadaşlar. Aslında araba da gider ama arabayla normal asfalt yoldan gitmek varken niye bu yoldan gidelim ki? Değil mi? Bu şekilde böyle devam ettiğinizde Patara'ya ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Şu çiçekler ne kadar güzelmiş. Ay ne kadar değişik bir çiçek. Hadi geri dönelim. Arkadaşlar şurada bir masa bulduk. Böyle masa örtümüzü yaydık. Suyun kenarında biraz dinlenelim istedik.
'Cause I know what you don't. It is me you adore. How does it feel to breathe when you're dead?
Şöyle birazcık oturalım.
Never seen you out of your bed. Cut to the